Herkese merhaba. Bugün diş hekimi Eylül Öğüt Özur, kendisi ablam, benim kanalımda konuğum. Onunla birlikte ağız ve diş sağlığıyla beslenmenin ilişkisini konuşacağız. O bana merak ettiklerini soracak, ben ona merak ettiklerimi soracağım. Evet Eylül, nasılsın?
İyiyim Deniz'ciğim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Nedir?
Çok güzel bir konuya değiniyorsun bugün kanalında. Öncelikle sadece senin danışanların değil, bizim de hastalarımızın yararlanacağı bu güzel konuyu seçtiğin için çok teşekkür ederim.
Ben de sana değerli bilgilerin için çok teşekkür ederim. Nasıl oluyor? Yani ağız hijyeni nasıl, ne kadar önemli? Aslında çok da atlanılan bir şey. İnsanların ağız hijyeni konusunda beslenmeyle çok alakalı. Özellikle bu gibi durumlarda ne öneriyorsun?
Şöyle, bence öncelikle değinmemiz gereken şeylerden biri aslında bir hastanın ağız hijyenini nasıl sağladığı veya nasıl sağlayamadığı. Çok çürüklü ağızlar, çok diş taşı olan ağızlar, çok ciddi diş fırçalamasına rağmen çürüğü olduğunu düşünen, çürükleri olan hastalarla ilgili aslında detaylı konuşmak çok iyi olur. Çünkü aslında ben de hastalarıma nasıl beslenmeleri konusunda detaylı bir bilgi vermekte bazen çekinceler yaşıyorum. Mesela şundan başlayabiliriz aslında. Çok güzel diş fırçaladığını söyleyen, gerçekten çok güzel diş ipi kullandığını da söyleyen bir hasta için ve hala çürükleri olması durumunda neler yapılabilir, neler önerilebilir? Önerilecek şeylerden birisi, işte siz daha iyi bilirsiniz tabii, çürük oluşumunda etkili olan hangi besinler olabilir ve hangi besinlerden kaçınılması ve hangi besinleri tercih etmeleri gerekir. Aslında bunu anlatabilirseniz çok çok seviniriz.
Öncelikle tabii şeker bizim için diş sağlığında, çürüğün tutulumunda çok önemli. Ben genelde çürüğün diş yüzeyine, yani diş yüzeyinin kaygan olması aslında herhangi bir yüzeye, araya besin artanın girmemesine sebep oluyor. O yüzden ben genelde hep şunu öneriyorum. Beslenmeye öğünde yağlı ne varsa onunla başlayıp, işte bu mesela etli bir sebze yemeği olabilir ya da zeytinyağlı olabilir ya da zeytinyağlı bir salata olabilir. Önce yağ kaynağıyla sonra protein kaynağıyla çiğnemeye başlayıp ondan sonra karbonhidrat kaynağını ağız içine soktuğumuzda bu sefer karbonhidrat kaynağının dişe yapışması da aslında yavaşlamış oluyor. Yani diş yüzeyinin kaygan olması da besin seçimleri konusunda bizim için çok önemli oluyor.
Bu çok ilginç bir bilgi. Yani bunu şu an öğreniyorum ben de. Gerçekten çok faydalı olabilir. Kesinlikle hastalarıma önereceğim bunu. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de çok teşekkür ederim.
Peki başka nasıl mesela beslenmeliler? Neleri daha az tüketmeli ve neleri daha çok tüketmeliler çürük oluşumunu engellemek için?
Şimdi şöyle, tabii şekerli besinler bizim hep uzak durduğumuz besinler. Biz şekerlerin de ne olduğunu tam bilemiyoruz. Yani fruktoz, yani meyve şekeri de aslında hani sadece şeker dediğimiz şey şey bir algı oluyor. Yani işte çikolata, baklava, işte şerbetli tatlı, sütlü tatlı gibi gibi hani değil. Aslında meyveler de çok sık ve bizim e, Türk toplumumuzda <laughs> Akşam meyve yeme alışkanlığı çok fazla.
Mesela ben
Ee, uyku öncesi bir ağzıma işte bir kiraz atayım, bir üzüm atayım, bir şey yapayım. Bu çok büyük bir risk. Özellikle gece yatmadan önce. Hatta belki bazen şöyle de olabiliyor. Yani dişi fırçalıyor ama ağzına hemen ayakta bir şey atıyor, bir meyve atıyor ve uyuyor, farkında değil. Yani çok fazla sevdiğimiz için de meyveyi buna dikkat etmek lazım. Onun dışında kalsiyum kaynaklarına da dikkat etmek gerekiyor. Kalsiyum kaynaklarından beslenmek çok önemli. Ee,
minenin düzgün sağlam bir şekilde morfolojisine, yani hayatına devam edebilmesi için güçlü olması lazım. Herhalde o yüzden kalsiyumu siz de çok önemsiyorsunuz.
Evet.
Neleri önerirsiniz kalsiyum kaynağı olarak? Hangi besinleri tüketmeli hastalarımız ve belki saat aralıkları da önemlidir. Bunlara da değinebilirseniz aslında çok seviniriz.
Şimdi şöyle, kalsiyum, evet diş deyince aklımıza ilk kalsiyum geliyor ama kalsiyumun çalıştığı bir arkadaşı var. D vitamini. Yani kalsiyumla D vitaminini ayırmak mümkün değil. O yüzden diş sağlığında kalsiyumla D vitamini seviyelerinin de kişinin çok dikkatli olması lazım. Yani besinlerden ne kadar kalsiyum kaynağı alsak da bakalım bu kalsiyum gerçekten o diş minesini etki ediyor mu?
Ben
O kişinin yeterli düzeyde D vitamini var mı?
D vitamininden kastınız deniz vitamini mi? Çünkü ben her gün almak istiyorum kendisinden. <laughs>
<laughs> Tabii denebilirdi ama gerçekten D vitamini seviyelerimiz genel olarak düşük ve diş sağlığını da aslında çok etkiliyor. Çok önemli. Sizinle birlikte takip ettiğimiz bazı özel şeylerde de bakıyoruz D vitaminlerine.
Peki belki çok detay olacak, belki farklı cevapları da vardır ama D vitaminini kalsiyumla birlikte aldığımızda hangi formlarda almalıyız? Yani hastalara biz işte bununla alakalı takviye reçete edeceğimiz zaman D vitaminini hangi formlarda önermeliyiz?
D üç K iki formu en iyi formu çünkü K iki yoğun D vitamininin böbreklere verdiği hasarı engelliyor. Kalsiyum kaynağı olarak takviye almamıza gerek yok. Daha deminki sorunuzu da yanıtlamak istiyorum. Kalsiyumu biz besinlerden çok kolay bir şekilde karşılayabiliyoruz. Özellikle koyu yeşil yapraklılar bizim için çok önemli. Yani süt ürünleri dışında da kalsiyum kaynaklarımız aslında çok zengin.
Hmm.
Ispanak gibi, işte pazı gibi, semizotu gibi bunlar da yoğun derecede kalsiyum kaynaklarımız.
Bunları mesela vegan hastalar için o zaman önermek çok daha mümkün olacak.
Tabii ki.
Evet.
Hatta işte kuru yemişler, özellikle badem gibi, susam, hmm. tahin. Tahinin peynirden altı kat daha fazla kalsiyum içeriği var.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki tahin içerisinde glikozla alakalı, e, yani tahin aslında şekerli bir şey değil.
Sadece yağ. Yağ grubu. Evet, susamın yağı. O yüzden ben kendi danışanlarımı da çok sever. Ben de kendim çok yazıyorum, yazdığım bir besin grubu. Bu şekilde yani aslında diş Dişle beslenme çok bağlantılı. Yani onun dışında mesela şu da var. Bizim bağırsaklarımız, işte mikrobiyotadan bahsediyoruz. Ağız ikinci en büyük flora ve hani ağzın içine ilk giren besin aslında ağızda dağılıyor. Ve bu şöyle bir şey. Ağızdaki bakteriler de bizim aşağıya bağırsaklarımızdaki bakteriler iniyor. O yüzden diş sağlığı ve tem, hani o çürüğün gelişimi, nasıl desem, şekeri seven bakterilerin ağızda olması ve aynı zamanda midede de olması aynı şey. Çünkü bu hani flora aynı flora. O yüzden şeker tüketimi burada hem diş sağlığı açısından hem de beslenme açısından kesinlikle ve kesinlikle çok önemli. Yani olmaması.
Diş yüzeyi kayganlaştırmaktan bahsettik. O zaman tahin mesela başlanabilecek bir gıda mı beslenmeye?
Tabii ki başlanabilecek bir gıda. Tahini yağ grubu kaynakları arasında. Sabah kahvaltısında mesela avokadoyla, zeytinle başlanabilir. Yani ilk başta ağzınıza ilk attığınız lokma ekmek değil de avokado olsa hem kan şekerinizi düzenlemek açısından, çünkü yağ grubu da kan şekerini özellikle yükseltmemek için daha iyi bir seçenek. Hem de diş sağlığınız açısından da çok daha iyi olacak. Yani yediğimiz besinlerin sırası da bizim sağlığımızı etkileyen faktörler arasında.
O zaman bir Türk toplumu sorusu sormak isterim burada. Tahini pekmezle yemeyi seviyoruz. Ne yapacağız hocam?
Tahin pekmez iyi bir kombinasyon olabilir. Hani çünkü en azından şeker ve yağ. Ama dediğim gibi yani bir arada yemek yerine ilk bir kaşık tahin, bir kaşık pekmezle yenebilir. Dediğim gibi doğal bir pekmez olması koşuluyla, yani kesinlikle ev yapımı pekmez dışında bir pekmez önerim yok bu şekilde.
O zaman bir pekmez videosu çekilir mi hocam?
Vallahi danışanlarım bilir yani. Ben çok bal, pekmez çok şey yapmam. Bal tabii ki doğal olan bal, e, şifa niyetine olduğu sürece evet. Ama normal gündelik hayatta hep şekerle başlayan bir kahvaltı çok fazla farklı şey sorunlara sebep olabiliyor.
Tercih etmiyoruz.
Sonsuza kadar yiyip sıkılmayacağım bir şey deseniz tahin pekmez derim.
Deniz Hocam biraz önce yönetmenim de arkadan ben de seviyorum diye el kaldırdı. Peki siz tahin pekmez seven Türk toplumuna tahin pekmezin bir arada yenmesi yerine ne önerirsiniz? Var mıdır bir bunun yerini tutan bir besin?
Yani hiçbir besin birbirinin yerini tutmaz. <laughs> Hani biz severiz ama öyle hani şunun yerine şu olsa, hayır, her şey gerçekten doğada her şey ayrı ayrı bizim farklı alanlarda çalışması için var. Yani vücudumuzda farklı alanlar, her vitamin, her mineral, hiçbir şey birbirinin yerini tutmuyor. Ama benim önerim pekmezi haftada bir iki tüketip ama tahini sabah kahvaltısında eklemek.
Hmm.
Ama şu da var, böbrek hastalarının dikkat etmesi gerekiyor ya da işte gerçekten fazla kalsiyumun da riskli olduğu durumlar var.
Hmm.
O yüzden kalsiyumu da mesela tamamen çıkarttığımız beslenme protokolleri oluyor. Yani tam anlamıyla işte bir şeyi her gün yeme noktasını yapmamamız gerekiyor. Yapmamalıyız. Çeşit mutlaka önemli.
Yani mesela ben zaten biliyorsunuz ortodonti uzmanıyım. Bununla alakalı da birkaç sorum olacak. Çok ciddi çapraşıklığı olan hastalarımız oluyor. Yani işte çapraşıklıklarını düzelttirmek için kliniğimize başvuran hastalarımız oluyor. Onlar da İlgili en çok gördüğüm şey de arayüz çürüğü tabii ki, yani çünkü temizlenemeyen yüzeyler olduğu için diş ipinin çok önemli olduğundan bahsediyoruz.
Tabii.
Ama acaba hani sizin herhangi bir öneriniz var mıdır çok ciddi çapraşıklığı olan hasta grupları için?
Yani en önemli şey kesinlikle kabuklu yemişler. Yani sert ürünlerin hepsi araya girip de gerçekten çıkması zor ve hani ben şey diyorum, hani iki günlük yemek birikiyor o dişin arasında.
Evet.
Yani öyle bir şey yani, hani iki günlük bir yemek birikiyor. Hani yemese bile olur, aradakileri çıkartsa doyar şeklinde. O yüzden yumuşak gıdalar çok önemli. Bu durumda mesela ben öyle bir durumda listeye badem eklemek yerine badem sütü eklerim gibi. Yani ya da örnek veriyorum, daha çıtır çıtır bir ekmek yerine ekmeğin yumuşak tarafını öneririm ki hem kişinin hani oradaki arada besin artığı olmaması açısından. Çünkü ağız florası demek ilerideki dönemde bağırsak sağlığını da etkileyen ve tehdit eden bir durum olduğu için mutlaka o çürük yapma durumuna karşılık yumuşak gıdaları seçmek lazım.
Tabii.
Tedavi bittikten sonra istediği kadar sert gıdayı yesin, şey yapsın.
Zaten biz de tedavi sırasında sert gıdalardan açıkçası kaçınıyoruz. Zeytin, erik mesela bunlar da yasak. İşte sert bir şeyler ısırmak, koparmak da yasak. Kuru yemiş de yasak aslında yani hani o yüzden badem yemek zaten çok mümkün olmayacaktır.
Tabii. Ama badem sütü içilebilir ya da badem posası yenebilir.
Tabii.
Yani o bademi püre haline getirip de bir şeyler yapabilir. Çok seviliyorsa eğer hani, ya da fındık yasaktır ama fındığı evde kendi ezip de yiyebilir.
Hı hı. Tabii doğru.
Yani yenebilecek püre haline geldikten sonra. Aslında her şeyin seçeneği var. Yani yeter ki kişi istesin.
Evet, evet. Peki mesela diş etleriyle ilgili çok problemleri olan hastalar için diş eti sağlığını korumakta önereceğiniz besinler nelerdir? Yani biz tabii fırçalamanın öneminden çok bahsediyoruz. Yani tabii ki fırçalamak, mekanik hareket diş eti sağlığı için en önemli anahtarlardan biri. Ancak tabii ki mekanik hareketi sağlayıp da gerekli işte gıdaları tüketmeyen hastalarımızda yine diş eti problemleriyle karşılaşıyoruz. Veya kemik kayıpları diş eti çekilmesine bağlı olarak maalesef görebiliyoruz. Bu durumda tabii ki tedavi de zorlaşıyor. Yani implant yapılması veya protez tedavilerinin uygulanması veya diş hareketlerinin yapılması ortodontik tedavi sırasında e, tabii ki bunun sonucunda eğer gerekli sağlığı muhafaza edemiyorsak diş kayıpları oluşuyor.
Diş kayıplarına sebep olabiliyor.
Benim hocam bu konuda bir sorum var. Diş etleri demişken. Elmanın diş etine ve dişlere karşı çok sağlıklı bir besin olduğu söyleniyor.
Evet.
Bu ne kadar doğru?
Elmanın içindeki nişastadan dolayı aslında çok sağlıklı. Bitkilerin kabuğunda da olan bir nişastadır. Koruyucu özelliği fazladır. O yüzden elma diş sağlığını korur. Ama tabii elmayı her zaman ısırmak değil, yani ısırarak yemek değil de belki püresi ya da belki yani <laughs> farklı dilimlenmiş haliyle de olabilir.
Tabii.
Yani ama tabii ki diş fırçasını da unutmuyoruz sonradan.
Yani hiçbir besin tabii ki mekanik hareketin yerini tutmaz ancak tabii ki o besinler olmazsa mekanik harekette diş fırçalama hareketi de yeterli olmayacaktır.
Ben sadece şunu eklemek istiyorum.
Özellikle bu diş eti çekilmeleriyle ilgili tabii ki diş fırçalamak çok önemli ama ağız florası çok başlı başına bir konu olduğu için ve gerçek anlamda oranın daha yumuşak, daha soft, yani ağız kuruluğu yaşayan insanlar da var ve bu da aslında bunun bir sebebi olabilir. Az su tüketimi, yani su tüketiminin de az olması olabilir.
Hı hı.
Yani Hindistan cevizi yağıyla mutlaka bir ağız, sabah ağız çalkalanması. Çünkü gece bizim vücudumuz tabii ki toksin atmaya yönelik bir süreç geçirdiği için bazal metabolizma çalışırken ağzımızda bakteriler daha fazla üreyebiliyor. O sabah ilk bakterilerin en yoğun olduğu zamanda Hindistan cevizi yağıyla ağız çalkalamak gerçekten çok katkılı. Diş eti çekilmeleri için de hem ağız florası için de iyi olacaktır.
Peki yani çalkalama hareketi bizim için çok yeterli bir hareket olmuyor. Bunun yerine diş fırçalama öncesi veya sonrasında Hindistan cevizi yağıyla fırçalamak daha hani sizin istediğiniz kayganlaştırıcı yüzeye ulaşmayı sağlar mı?
Tabii ki olur. Hatta dil sıyırıcılarıyla birlikte hani dilin üstündeki o beyaz o plak, evet, orayı da temizlemek çok daha iyi.
Hı hı. O doğru yapısın, evet. Hı hı.
Yani böyle sabaha hani güne gerçekten temiz başlamak. Yani o gecenin vermiş olduğu o bakterilerin çıkışını aslında çıkartmak çok önemli.
Peki başka hangi besinleri önerirsiniz diş eti problemi olan hastalar için? Nasıl bir beslenme gerçekleştirmeler?
Yani şöyle, bir kere eğer inflamatuar bir süreç varsa omega üç kaynaklarını mutlaka arttırmaları gerekir. O yüzden işte balık gibi ya da işte veganlar için yosunlar genelde tercih ediliyor. Omega üç takviyesi alınabilir ya da gerçekten protein anlamında bir destek sağlanabilir. Ve bu da o ağız içindeki herhangi bir inflamatuar süreci yavaşlatmak için yardımcı olacaktır.
Çok güzel anlattınız hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Sizin de bilgileriniz için çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Belki gelecek sorular neticesinde ikinci bir sohbet.
Evet, tekrardan daha yaparız. Varsa eğer sizin de aklınıza bir soru, yorumlara yazarsanız çok teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar dilerim.